Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. 2 gündür sizi çok özledim. Vallahi bak çok özledim. 2 gündür video atamıyorum biliyorsunuz. Bunun sebeplerini tek tek açıklayacağım. Hiç merak etmeyin. Bizi biliyorsunuz. Bizde öyle 2 günde 3 günde bir video atmamazlık olmaz. O yüzden sebebim var. Rahat olun. Bana kızmadan önce bekleyin. Açıklamayı bekleyin. Önce burayı halletmemiz lazım. Burayı güzelce yok etmemiz lazım. 2 tane daha vurdum. Bir daha mı indi sanki sola ya? Aa, kedi gibi nasıl saklanmış? Ah kardeşim ah. Seni vurmazsam sen beni vurursun. O yüzden mecburen vuruyorum. Arkadaşlar hepiniz tekrardan hoş geldiniz öncelikle. Beğenileri paylaşımları unutmayın. Bir beğeninizi alırım. Rahatça beğeni atmak için de tam ekran ve televizyondan izleyenler için söylüyorum özellikle. Ekranı bir kere tıklayın. Sol altta bir beğeni işareti var arkadaşlar. Oradan direkt beğeninizi atabiliyorsunuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Tekrardan. Bu sağdan birini vurmuştu. Onu da aldım. Seni de mermi bitti. Bir dakika. Lan çık oradan. Tamam. Bu arada 8 kill olduk. Çok iyi başladık. Güzel başladık. Buradan bize avuk verdi. Bu avuku da alacağım. Şimdi hazır ortalık biraz sakin. Yavaş yavaş anlatmaya başlayayım arkadaşlar. Neden 2 gündür video atamadım? Birincisi abi şöyle bir sıkıntı var. Ben biliyorsunuz emülatörden oynuyorum. Ve emülatör büyük sıkıntıda. Gerçekten büyük sıkıntıda. Yani oyunları tamamlayamıyorum. Şöyle ki mesela buraya atlıyorum. Burayı hallediyorum. Çıkıyorum. Oyundan atıyor. Girene kadar ölmüş oluyorum. İkincisi de şu. Bir dakika arkadaşlar. Burası biraz kalabalık. Rahat konuşmamız lazım. Şurayı bir halletmem lazım. Bu gitti. Solda biri var aslında. Sola da oynayıp burayı da halletsem ortaya döneceğim sonra. Şuraya bir bomba atacağım. Lan. Aa, sol taraftaymış. Ah be. Ortadadır diye düşündüm. Neyse tamam, bize de konuşma fırsatı çıktı. Georgopol'a gidene kadar olayları anlatayım. Şimdi arkadaşlar oyunu tamamlayamadığımı söylemiştim. Sürekli oyundan attığını söylemiştim. İkincisi de şu. Mesela oyundan atıyor. Giriyorum ve kendimi ölmüş buluyorum. Tamam, bunu cebe aldık. Ve tekrar oyuna başladığım zaman ekran böyle simsiyah oluyor. Yani oynanmaz dereceye geliyor. Artı bir de kasıyor. Yani artık bu oyun kasar mı? Siyah ekran olur mu? Oyundan atar mı? Şu an hiçbir şey umurumda değil. Çünkü size video çıkartmam lazım. Yani bu el artık ne olur bilmiyorum. Direkt bu videoyu paylaşacağım. Eğer ki olursa siz de canlı canlı görmüş olursunuz. Yani kısaca şöyle söyleyeyim. Büyük sıkıntı yaşıyorum arkadaşlar. O yüzden video atamadım. Yani sebebim var.
Biliyorsunuz ben yani en son Allah bir daha göstermesin 6 Şubat depreminde yaklaşık bir hafta boyunca video paylaşmamıştım. Onun dışında 2 gün üst üste video paylaşmadığımı hatırlamıyorum.
You are now the proud owner of a Bentley.
Tabii ki yine özel günler hariç. Yani arada bir biliyorsunuz böyle bir şeyler oluyor. O yüzden bazen videoları paylaşmıyorum. Keyifsizlikten oluyor, bir şeylerden oluyor. Onun dışında no problem. Şimdi buradan bir fişek bulursam çok güzel olur. Keşke direkt deveye doğru gitseydim. Şu bombayı alayım. Biraz şuraya bakalım, ondan sonra deveye doğru gideceğim. Varsa eğer orada bir deve. Burası lootlanmamış. Güzel. Demek ki burası boş arkadaşlar. Buradan o zaman ben direkt deveme doğru gideyim diyeceğim. Adam bu. Bence adam. Yani adam gibi. Adam olabilir.
You are now the proud owner of a Bentley.
Adamın dibisin be. Deve varsa çok güzel olur. Direkt deveyle sağa solu lootlarım diyeceğim. Sen ne yapıyorsun? Evet, bu adamın arkadaşı bence. Hop biraz sağdan. Bir sol gösterip bir sağ vurduk. Aslında aklımda ne vardı biliyor musunuz? Arabaya binip öyle bir şeyler yapmak istedim ama o kadar çok sıkıntı yaşadım ki yani bugünlerde bir türlü videoyu çıkaramadım biliyorsunuz. Riske atmak istemiyorum. Vallahi riske atmak istemiyorum. Ama tabi biraz ısınırsak oyunun durumuna göre yine turbo modunu, show modunu kısaca açacağım.
You are now the proud owner of a Bentley.
O konuda rahat olun. Biliyorsunuz biz şov yapmayı severiz.
You are now the proud owner of a Bentley.
Bazen de ölürüz. Yavaş deve yavaş. Bir tane fişek. Yok mu? 8x de mi yok? Gerçekten mi? Şunu bir vuracağım. 8x nasıl yok? Abi normalde fişek olmazdı, 8 olurdu en azından. Vallahi arkadaşlar ne 8x var ne fişek var, hiçbir şey yok. Şu kaldırma yerine birileri indi diyeceğim. Çıkıyorlar da oraya doğru oynayacağım. Ah bir dürbünüm olsaydı güzel olurdu da. Bunlar ne yapmış? Aa gidiyorlar. Beni görmediler mi? Oy vurdum. Hayır be. Lan bir daha vurursam holoyla. Ah. Geliyorlar. Vallahi geliyorlar. Gel gel. Oy biri gitti. 3 mü bunlar? Aa canı yok, canı yok, canı yok. Çok vurdum. Aha bayıldı. Vallahi bayıldı. Bir kişi daha var mı yok mu bilmiyorum. Çünkü dürbün olmadığı için göremedim. Ama oraya dalacağım. Buraya kesinlikle dalmamız lazım. Bakayım. Yok gibi. Tamam. Şimdi arkadaşlar. Şunlardan bir dürbünümüzü alıyoruz. Tamam mı? Balkon yok herhalde. Muhsin varmış. Sende de hiçbir şey yokmuş. Yani ne yapıyorsunuz lan burada o zaman?
You are now the proud owner of a Bentley.
Doğum enerjisini alayım. Şu buggy ile devam edeceğim. Buralar temiz arkadaşlar. Çıkabiliriz. Şöyle enerjimizi de fullleyelim. Aha araba var. O adam da var. Bir dakika şuradan bir döneceğim. Hem adam var hem araba var. Kaç kişiler bilmiyorum. Bir kişinin ayak sesini duydum ama. Şöyle bir tur atalım. Hadi bir topuk sesi daha. Aha burada. Tek bu. Abi ne olur ne olmaz şöyle mölotofümü bir atayım. Yanman lazım. Yanıyor. Vallahi yanıyor. Bayıldı.
You are now the proud owner of a Bentley.
Ha. Var mıdır senin arkadaşın? Bakayım şöyle. DBS varmış. Ay. İyi ki girmemişim biliyor musunuz? Uçurdu vallahi bizi var ya. En azından bir 4x bulabildim arkadaşlar. Sonunda. Lan araba geliyor. Vallahi araba geliyor. Hayır kötü kaldım. Oy. Üf. Üf üf üf. Açık alan diyorum. 1 ve 3 diyorum. Budur diyorum. Buggy'mi düzeltiyorum. Oy çok iyiydi be. Ne bereketli olmuş. Ha bu adam bu adamların şey pardon. Bu adamlar arkadaki vurduğum adamın arkadaşı olabilir. Değil mi? Bence öyle. Bu adam çağırdı onları. Uyanık. Akrabalarını çağırdı. O devede adam var değil mi? Nasıl ya? Adam varken deve oturuyor mu? Böyle bir şey oluyor muymuş? Ana ay. Tamam tamam geçtim, sıkma. Sıkma öylesine, tutulursun spreyime. Ya adamı yerler böyle. Hadi bakayım. <laughs> Bugün güzel sözler günümdeyim. Bakalım. Başımıza bir şeyler gelebilir. Aa. Ver bakayım şunu. Çok mermi harcamışsın ama bu bizi her türlü götürür bence. Kar 99'umuzla beraber P90'ımız güzel olur. Sizden de bir AVM çekiyorum. Ondan sonra keyfime bakıyorum. Bunda bir şey yok. Bunda da M24 var. O zaman M24.
I got supplies.
M24 daha iyidir ama bana göre yani Kar 99'un sesi çok güzel. Çok hoşuma gider. İkisini de seviyorum ya. Ama M24 daha güçlü tabi. Ama Kar 99 da güzel. Vallahi seçim yapamıyorum. O ne lan?
Hop 7. Ha, oraya bomba yetişir mi? 5 bombam var. 5 de molotofum var. Ama bu bomba oraya yetişmez. O yüzden acilen acilen o adamın canı azken ben evlerime geçeyim. Buraya geçersem bu adam yaşayamaz bu arada. Onu söyleyeyim. Yani imkansız. Oo. Sıkıyorsun ama nereye gidiyorsun? Yattı ve gitti. Şöyle çekelim. Doğması var. Toki yoktur değil mi? Yani olsa bu adam vururdu. Bu adamın da başka arkadaşı yok. Takım kökü kazındı dedi. Bu da muhtemelen arkadaşlarını kaldırmaya geliyordu. Şu an arkadaşları ne yapıyorsun açıkta? Yürüyüp gitsene. Sis atsana deyip deyip bu adamı darlıyorlar. Devam. Yani bende o kadar para olmuş. Siz niye söylemiyorsunuz? Geleyim şuradan kendime bir fişek alayım. Dolandım o kadar. Adam var. Vallahi adam var. Oo, ben bu 5 molotofu boşuna toplamadım. Şuraya bir tane. Burada cam var mıydı? Yoktu. Kapalıydı. Şu küçük camdan bir tane diyeceğim. Gerek kalmadı. Ah Murat ah. Bir molotofe gittin. Tepeden sıkan var bu arada bak. Duyuyorsunuz değil mi? Ama biz önce bir fişeğimizi alalım. Adamlara çok bulaşmayalım. Fişeğimizi atalım. Ondan sonra ne oluyorsa olsun. Ver abi. At abi. Ver abi bunu da. AVM mi? Oo, olur. Olur olur olur. Çok güzel olur ama çok da mermi sıkıntım var. Onu da söyleyeyim. Yani P90 mermimiz de az. AMR zaten kendiliğinden az. Araba geldi lan. Gel hadi. Açıktayım. Durdu. Gidiyor bu. Lan nereye gidiyorsun? Ah be. Saçını taradık. Dalacağım. Durmuş mu? Bir dakika. Gördüm sanki. Evet evet durmuşlar. Hop. Aha. Aa. Arkadaşlar bunları uykudan uyandırıp oyuna getirmişler. Ulan kim uyandırdı sizi? Çok mermi harcamadan. Acaba değiştirsem mi silahı ya? Bence biz bu mermiyle bir takımı hallederiz. Değil mi? Ondan sonra değiştirelim.
Aha, biri var. Bot mu? O motor gidiyor. Önce şuna. Sonra buna. Oy! Direkt kafadan araba geliyor. Yok ederim ki. Vallahi yok ederim, yedi. Düştü. Yemedi ama düşecek. Düşecek. O da düşecek. Kaçamaz. Kaçamaz. Hop. Nasıl yemez? Üf, kurtaramadı. Gözlüklerim pazardan. Allah korusun nazardan. Temiz. 30 kilo olduk. Son 10 kişiye. Şimdi şu adamları sırayla bakacağım. Bir AMR, bir P90 var ya, bu oyunu efsane bir şekilde bitirmemi sağlar. Ben size söyleyeyim. Bu nasıl lan? Bu ne? QBS ne? Araba geldi. Aha, Bentley'i kaçırıyor. Lan. Lan. A7. A gene yedi.
Their vehicle is smoking!
Ulan. Ulan senin yüzünden AMR mermisi bitti. P90 mermisi de kalmadı. Nereden çıktın? Abi acil oradaki vurduğum adama gitmem lazım.
Please, no. I'll keep my mouth shut.
Oradan en azından bir şeyler bulursak güzel olur.
I promise.
Ablacım bir susar mısın? Konuşan dürbün mü olur? Bomba da konuşsun o zaman. Sis de konuşsun. Onların günahı ne?
No, no.
Aha.
I don't want to be with the pants.
Bence de no. İnşallah yukarıdan vurmazlar. Ha, MG var. Olabilir, olabilir. Yani spreylik bir silahımız kalmadı. Artık yolumuza MG P90 demek istemiyorum ama biraz daha zorlayacağım. Bu P90'ı biraz daha zorlayacağım.
Please, no. I'll keep my mouth shut.
Ablacığım sen bir git.
I promise.
Ablacığım Rafa Silva diyorum. Solda sıkıyor, sağda sıkıyor. Ben nereye girsem acaba? Ben biraz riskli oynayacağım, dalacağım. Çünkü bizim işimiz dalmak. Benim bildiğim ben buralara dalar. Aha, sağda önce bir şuradan spreyi tutacağım. Aa, solumda var. Hanginizi oynayayım ki? Arabaya bindi. Üf, MG spreyi diyorum. Mermi bitti. Önümde. Bu adamı oynayacağım. Ben bu sarı bıçağı niye mavi yapmadım Gatka'da? Fikri olan var mı? Benim yok valla. Yapmam lazımdı. Evet önümde. Gel kardeşim gel. Adam kendini kaldırdı. Nereye gitti bu?
Aha. Evet. Bu gitti. Yalnız bayıldı. Arkadaş olabilir. Buralar alan dışı. Benim arabaya gitmem lazım. Bu alan net bir şekilde yaşatmaz bizi. O yüzden acil alana gitmemiz lazım. Şuradan çıkalım. Çıkarken inşallah bir AVM yemem. Sonra adamlar da bize söz yazar. Gezme oralarda, AVM yersin arabana. Mesela. Oldu bence. <laughs> Yalnız bunlar hala alan dışı ha. Ben burada dursam, üst kata çıksam, buradan baksam, görünen yok. Aa bak tepeden araba geliyor. Arabaya bakarken deveyi gördüm. Oo, gezme deve üstünde, MG yersin at üstünde. Ne alaka? <laughs> Bu olmadı. <laughs> Aha bir deve daha gidiyor. Geç oradan. Üf de. Yok yok, çok çok artistik yapmayalım. Adamın canı yoktu. Yani biraz yedi ama araba yedi. Adam bir tane falan yedi. Onu buradan düşüremeyiz. Son 4 kişi bu arada. Ben şu adamın bir peşine düşeyim. Şöyle sağ üst tepeyi alabilirim. Bir kişi de alana gitti. Ha, bunlar 2 olabilir bu arada arabada. Muhtemelen balkonlu eve gidecek diyeceğim ama orası da alan dışı. Aha geldi.
Their vehicle is smoking.
Evet, bu da gitti. Son bir kişi. 34 kill'deyiz. Hey maşallah. 10 numara maç, 10 numara kill. Bak win olursa güzel beğeni bekliyorum bu arada, söyleyeyim. Şurada duracağım. Tam böyle tepe avantajı. Sağdan sıkarsa sola kaçarız, soldan sıkarsa sağa kaçarız ama adamı gördüm. Buraya geçti. Vallahi oraya geçti. Sol binaya. Kardeşim gel. Gel vallahi bu işi bitirelim. P90 mermisi yeter mi acaba? Bir çatıya çıkmaya çalışacağım. Adam yandaydı. Şuradan. Anam. Lan buradaymış. Aa bir dakika. Buraya gelmiş. Sağda. Çık oradan. Ulan. Şimdi hiç çıkamazsın. Lan dur. Kendimi de yaktım.
Niye yanmıyor? Ha, bitti. Bitti arkadaşlar, bitti. Şu molotoflerin hepsini atayım. Yetmedi bir de sis atayım. Bir de bomba atamıyorum. Atamıyorum. Yeter. Arkadaşlar 35 kill.
We're the best.
Bir helalinizi, bir beğeninizi alırım. Durmak yok. Devam. Bir maç daha atacağız. Şöyle dansımızı yapalım. Devam edelim. Arkadaşlar tekrardan geldim. Şimdi şuradan hızlıca bir silahımızı bulalım. Thompson'ımız var. Buradan UMP'yi alayım abi. Thompson'la uğraşmayalım. Bu da gitti. Bu da gitti. 2 aldık. Çekmem lazım onu. Gel buraya, gel buraya. Çalacaklar sonra. Aha. Önüme mi düştü diyeceğim. Ulan şansa bak. Adam çatıya düştü. Vallahi kurtardı ne. Ben sana söyleyeyim. Aha. Ama bu kurtaramadı galiba. Ulan bu da kurtarmış. Ne çatıymış be. Üstüm gelmiş. Bir saniye. Kask yelek almam lazım. Üst var. Adam uyanık çıktı Rıza baba. Geldi geldi. Tam burada. Hadi. Hadi. Oo, pompalı diyorsun. Toki'de olsaydık yerdim. Burada yemiyorum. Prensip meselesi. Toki olunca canım çekiyor. Burası bitti mi acaba? Var. Önümde biri var. Duydum. Aha, şarjörü de buldum. Uzi'yi alacağım. Bıçağı da almışız. Şöyle buraya oynayabiliriz. Aa, şimdi aldım bıçağı. Nereye gitti lan o bıçak o zaman? Hop. Ay, korkudan bastım biliyor musunuz? Adamı vurdum ama korkudan bastım. Son 10 kişiye. Onlar da önden sıkıyor zaten. Ben şöyle bir sağlı sağlı oynayacağım arkadaşlar. Şuradan da bombayı alayım. Aha. Buranın çatısı da var. Her çatıda biri var. Burada var mı acaba? Lootlar yapılmış. Oo. Yok, sadece çatıdaki adam kalmış galiba. Aynen, burası da yok. O zaman bir öne doğru oynayacağım arkadaşlar. Seni gidi seni. Son anda yakaladım. Bunu da aldım. Ortada. Bak gel, hazır ısındım. Vallahi yok ederim burayı. Bomba atayım. Tam kapı tarafında bir yerde ya. Ah, soldan biri koşuyor. Oo, bombayı da aldık. Bunu da aldık. Ulan ben oradan geldim. Sen nereden çıktın? Ortada adamlar var.
Son 3 kişi zaten arkadaşlar. Bence bunları da oynayıp burayı halledelim. Rahat rahat keyfimize bakalım. Aha. Solda. Bir bomba atacağım. Ah, patladı mı? Vallahi patladı. Diğeri de orada, diğeri de orada. Biraz solda. O bıçağımızın süresi dolmamış. Bomba yatıp öyle oynayacağım. Hop. Bence canı az. Ve gitti. Son bir. Bu nerede? He, bir dakika. Bu adam şu çatıda duyduğumuz adam olabilir mi? En son çatıda biri vardı ya. Bir oraya bakacağım. Zaten şu duvara çıkılmıyor. Şurası çatı arkadaşlar bak. Burası duvar. Şurası çatı. Muhtemelen orada bir yerdedir. Aha vallahi ses verdi. Atladı mı aşağı? Atladı. Aga be. Ulan Victor. Bombayı yiyince nasıl atlıyorsun ama? Arkadaşlar burası temiz. Şimdi gideyim bir ortayı açayım. Zaten tam olarak da süresi gelmiş. Tam zamanında temizlemişiz burayı. Buradan bize bir AVM ver. Tamam mı? Bu oyunda güzel güzel oynayalım. Artık şöyle güzel bir video paylaşayım. Vallahi yeter ya. Bitirdin bizi ya. Ne veriyorsun? Vallahi AVM. At abi direkt. Direkt silahları attım var ya, ışık hızında. Gördüm. Direkt gördüm. Şunu şuraya alalım. Bunu da böyle alalım. Yer değiştirelim. Ve bıçağımızı yapalım arkadaşlar. Buradan çıkalım. Güzel oldu. AVM P90 severiz. Toki'ye doğru gidiyorum. Ya yapma. Hayır ya, hayır ya. Bak bundan bahsetmiştim işte. Abi yeter artık. Kaç oldu bu ya? Kaç oldu kaç? Allah'ım ne olur ölmeyeyim. Toki'den de tam sıkan birileri vardı biliyor musunuz? Duydunuz mu bilmiyorum ama ben duydum. Sıkanlar vardı. İnşallah süzülüp gitmişimdir. Aha vallahi girdim. Hadi abi, hadi abi, hadi abi. AVM'm var.
Açıl artık. Açıl artık. Bayılmışım. Hiçbir şey demiyorum. Vallahi hiçbir şey demiyorum. O kadar temizleyeyim. 10 numara loot yapayım. AVM alayım, P90 alayım. Her şeyi yapayım. 6 dakikada 2035 hasar yapayım. 11 kill alayım. Ama geleyim uçaktan atlarken, fight'ın ortasına giderken oyun beni atsın. Saçma sapan bir şekilde öleyim. Ya bu mudur ya? Gerçekten mi ya? Normalde kafaya takan biri değilim ama gerçekten bu kafaya taktım şu an. Çünkü arkadaşlar bugün neredeyse 6 saattir 7 saattir bununla uğraşıyorum. Yani en son takacağım tablete, klavye, mouse'u, öyle oynayacağım. Bunun başka bir çaresi yok sanki ya. Zaten arkadaşlar siz görmüyorsunuz ama hani ben videolara çok yansıtmıyorum. Yayınları izleyenler bilir. Onlar da zaten yazar muhtemelen videonun yorumlarına. Abi yani yayında en az 10 kere 20 kere çık gir yapıyoruz. Siyah ekranlarla uğraşıyoruz. Oyunun donmalıyla kasmalıyla her şeyle uğraşıyoruz. Ama artık yani videoda da bunu yapmaya başladı. Normalde videolarda yapmıyordu. Yayın falan kastırıyor biraz, hani böyle bilgisayarı çok yoruyor diye öyle yapıyor diye düşünüyordum. Artık bunun alakası yok. Sistem zaten son bir sistem. Çok iyi bir sistem. Ona rağmen böyle değişik değişik şeyler yaşıyorum. Yani vallahi şöyle söyleyeyim. Tablete, klavyeyi, mouse takacağım abi. Çünkü ben bilgisayar oyuncusuyum. Mobilden yani yapamam. Biliyorum yapamayacağımı. Takacağım. Öyle oynayacağım. En azından sizle de eşleşirim. Çünkü bizim genel bir izleyici kitlemiz mobil oynuyor. Yani %99'u mobil oynuyor. Yani emülatörden oynamıyor. Mobilden oynayanlar. En azından sizle eşleşirim ya. Size denk geliriz. Ne bileyim. Sizle konuşuruz ederiz. Shorts videolarında falan böyle UC falan dağıtıyorum biliyorsunuz. Onları yaparız. Yani vallahi yeter ya. Bitirdin bizi ya. Neyse. Bunu bir masaya yatıracağız arkadaşlar. Yorumlarda da bekliyorum önerilerinizi. Şuraya bak, saçma sapan. Neyse. Neyse arkadaşlar, neyse. Bugünlük böyle olsun. İzleyen, beğenen, paylaşan, yorum yapan, abone olan herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Yarın yine yeni videoyla yeniden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.